Geceleri uyku tutmaz oldu. Bir ateş basıyor içimi. Dama çıkıyorum yıldızların altına. Yıldızlar gözlerin gibi parlak. Bazı bir esinti, ferah bir esinti. Diyorum İdal'imin nefesidir bu.
Gitmem lazım.
Biraz daha.
Gecikirsem şüphelenirler.
Dur bekle. Kendim yaptım senin için.
Seyit.
Beğendin mi?
Beğenmek laf mı? Ama, ama takamam ki. Görenlere ne diyeceğim?
Saklarsın. Sadece bana gelirken tak, olur mu?
Abim!
İdal!
Abi!
Ne işin var burada kız?
Abi biz!
He? Eve! Hadi doğru eve! Hadi! Seni!
Bacın değildir. Bacın değildir.
Bula bula benim bacım mı buldun lan?
Bacın değildir dedim.
Benim bacım
Bacın temizdir. Biz masumuz.
Konuşma lan! Gördün mü?
Allah!
Değildir dedim.
Konuşma!
Sen hiç sevmedin mi? Hırsızlık değildir.
Geberteyim mi lan? He?
Biz masumuz.
Benim bacımı buldun lan!
Biz masumuz dedim.
Dur! Dur ağam yapma. Yapma ağam, öldüreceksin. Ağam yapma. Yapma ağam, öldüreceksin adamı, yapma ya.
Atın şu pisliği bir yere.
İdal!
İdal! Ne oldu?
İdal ne oldu? Ne oldu?
Nerede o? He? Nerede o? Nerede o?
Ağzını topla!
Çekil yolumdan. Çekil yolumdan Zeyno Ana. Geberteceğim.
Kendine gel. Ne yapmıştır İdal?
Gözümle gördüm elini itiyle kırıştırırken. Kendi gözlerimle. Geberteceğim seni. Kaçma, gel buraya.
Cemo! Dur diyorum sana! Cezası neyse verilir. Hadi yıkıl karşımdan!
Ana gözünü seveyim, çekil.
Benim olduğum yerde sen ne zamandan beri sesini yükseltiyorsun ha? Hangi hakla? Yıkıl karşımdan!
Affet Zeyno Ana. Affet. Bir cahillik ettim.
Sakin ol.
Memo! Neler oldu Memo?
Elinden almasam öldürecekti garibi.
Nerede şimdi çocuk?
Yanına adam katıp sağlıkçı Durmuş'a yolladım.
Çocuğu tanır mısın?
Bakırcı Seyit derler. Mert bir delikanlıdır, öyle duydum. Fazlasını bilmem.
Tamam, gidebilirsin.
Ben üstüme bir şeyler giyeyim.
Yapma be abla. Ağlama. Cemal'i ben mi söyleyeceğim sana? Delidir ama iyidir. Öfkesi çabuk geçer bilirsin.
Durmuş.
Hoş geldiniz Zeyno Ana.
Nasıl durumu?
Fena değil, beyin sarsıntısı yok. Eli de pek ağırmış Cemo Ağa'nın.
Nerede?
Yanda muayene odasında, dinleniyor.
Ben şuna bir bakayım geleyim.
Tamam.
Siz buyurun oturun.
Oldu.
Kıpırdama oğlum, yat. Geçmiş olsun, ben İdal'in halasıyım.
Zeyno ana.
Yat yavrum.
Yok böyle iyi. Kötü niyetim yoktur. İdal'i sevdim. O da beni sevmiş. Niyetim ciddi. Sorun beni. Bakırcı Seyit diye sorun. Bir namus ehli çıkıp derse ki bana yanlış olmuştur, memleketi terk etmek boynumun borcu. Elim iş tutar. Hanemi kimseye muhtaç etmem. Niyetim ciddi.
Cemo'yu dava edecek misin?
Cemo Ağa haklıdır. Yerinde olsam aynısını yapardım.
Madem maksadın temizdir, usulüne göre davranasın. İdal'le konuşacağım. Eğer ederse büyüklerine söylersin, hanemize teşrif ederler.
Zeyno ana.
Dur hele, telaş etme.
Allah razı olsun. Hemen babama söyleyeceğim.
Acele etme. Önce yaraların bir iyileşsin. Ondan sonra düşünürüz.
Kısmette böyle tanışmak da varmış.
Evet kısmet. Af kanunu komisyonda. İnşallah yakında çıkarsın.
İnşallah.
Kooperatif için ne dersin Hakkı?
Ödeyecek bir şey kalmamıştır. Hayırlısı.
Kadın halimle başkanlık neyime? Ama dinletemedim ki. Bir yandan evdekiler ve bilhassa Elif yengen girdiler zahir kanıma.
Elif Hanım'ın aklına sağlık.
Rica ederim.
Yok öyle. Aklın yolu bir. Benden hayır yok. Cemo desen keskin sirke. Hoş sen de pek tekin sayılmazsın ama en azılı herif dahi olsa kadın kısmıyla bir yere kadar kapışır, o yere gelince durur.
Efer beni gurbetiye beke.